Yatakta asla yorulmamak, sadece fiziksel güce değil, aynı zamanda vücudu doğru kullanma ve enerjiyi yönetme becerisine bağlıdır. Birçok erkek performansını artırmak için kas gücüne veya hızına odaklanır ama asıl farkı yaratan şey nefes, ritim ve kas dayanıklılığıdır. Öncelikle şunu bilmen lazım. Seks kısa süreli bir sprint değil. Doğru nefes teknikleriyle, kontrollü kas kullanımıyla ve stratejik pozisyon değişimleriyle uzatılan bir maratondur. Vücudu bu şekilde programlamak için antrenman şart. Her gün 10-15 dakika uygulayacağın bir pelvik taban kas egzersizi yani Kegel çalışmaları sana uzun vadede inanılmaz bir avantaj sağlar. Çünkü bu kaslar güçlendikçe hem boşalma kontrolün artar hem de penise kan akışı daha verimli olur. Bu da seni daha dayanıklı yapar. İkinci olarak çoğu erkeğin düştüğü tuzak hızlı ve ritimsiz hareket etmektir. Bu seni kısa sürede nefessiz bırakır ve kaslarını gereksiz yere yorar. Bunun yerine 3-2-1 nefes döngüsünü dene. 3 saniye derin nefes al, 2 saniye tut, 1 saniyede yavaşça ver. Bunu seks sırasında bilinçli olarak uygularsan kalp atışların stabil kalır ve enerjini daha uzun süre korursun. Ayrıca ritmi zaman zaman yavaşlatmak sadece seni dinlendirmez. Partnerin içinde daha yoğun bir his yaratır. Yani hızlıdan yavaşa sonra tekrar hızlanmaya geçmek hem seni toparlar hem de heyecanı artırır. Üçüncü nokta ise pozisyon seçiminde stratejik davranmaktır. Sürekli seni yüksek efor harcamaya zorlayan pozisyonlarda kalmak ister istemez seni erken yıpratır. Mesela üstte olduğun pozisyonlarda kalça kasların ve bacakların hızla yorulur. Bunun yerine arada partnerin daha aktif olduğu pozisyonlara geçmek sana hem nefes hem kas dinlenmesi sağlar. Ama burada dikkat etmen gereken şey pozisyon değişimini ani yapmamak. Bunu oyun gibi yumuşak geçişlerle yapmak hem akışı bozmadan seni dinlendirir hem de partnerine daha yaratıcı bir deneyim sunar. Eğer bu üç sistemi, güçlü pelvik kaslar, kontrollü nefes ve akıllı pozisyon değişimi hayatına sokarsan, yatakta dayanıklılığın gözle görülür şekilde artar. Bu bir tek gecelik çözüm değil. Tıpkı spor salonunda forma girmek gibi düzenli pratik ve bilinçli kontrol gerektirir. Başta zor gelebilir ama birkaç hafta sonra farkı hem sen hem de partnerin net bir şekilde hissedeceksiniz. İstersen sana bunun için 14 günlük bir performans antrenman planı da hazırlayabilirim. Böylece bu teknikleri adım adım oturtabilirsin. Bu sayede sadece yatakta yorulmamakla kalmaz, enerjini istediğin gibi yönetebilirsin.